Merhaba arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık Cumartesi günü, senenin de son yarış günü. Umarım e, seneyi tutturarak kapatırız. E, Şili yarış programı ile ilgili e, tahminlerimi paylaşacağım. Tabii Şili'de ilgili e, çok detaylı çalışabileceğimiz kaynak e, yok. Oldukça fazla şansa ihtiyaç e, var. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. E, Şili'de e, on sekiz koşulu bir program olsa da T J K yedi koşuyu aldı. Orada on sekiz koşu koşulacak, yani yerel saatle öğlen başlayıp akşam bitiyor yarışlar. Bizdeki ilk koşu on yedi ellide başlayacak. Yedili plasede birinci üçlü ganyanda birinci koşuyla başlıyor. bin iki yüz metrede tüm yarışlarda kum pisti olacak. Burada yedili plase ayağım sürprize açık bir yarış. Ben üç at çıkardım. Bunlar sıra numarasına göre sekiz, on dört ve on beş numaralı atları ben çalışmalarımda çıkardığım atlar sekiz, on dört ve on beş. Altılı Ganyan'da on sekiz on sekizde başlayacak Şili'de bin metre mesafeli yarışta on dört safkan mücadele verecek. Burada iki tay yazdım şablonuma. İlki ilk kez koşacak olan üç numaralı All Rounder. Diğeri de bir kez koşup dördüncülükte kalan Intomissev temsilcisi altı numaralı Partisonlu oldu. üç numara ve altı numara şablonuma yazdığım taylar. Aslında çalışmalarına baktığımızda dört numara derece olarak daha iyi olsa da üç numaranı çalışmasında çok da sıkıştırılmadı. Rahat bir galop yaptı. Ben üç ve altı diyorum altılı ganyanın ilk ayağı için. Altılı ganyanın ikinci ayağı bin dokuz yüz metre mesafeli bir yarış. altı at yarışa kayıtlı ve e, derecelerine baktığımda birbirine çok yakın, birbirlerini, birbirleriyle sık sık koşup geçmiş safkanlar. Yani bir numara biraz geride veriliyor ama onun koşularına baktığımızda da geçen yıl koşularına daha zorlu gruplarda grup yarış e, koşmuş bir safkan. Dolayısıyla burada bir ayrım yapmayacağım. E, Sıralamam üç, altı, beş, dört, iki ve bir diyerek üçüncü koşuyu e, haşlamış oldum arkadaşlar. Dördüncü koşu bin iki yüz metre mesafeli e, yarış, on üç at yarışa kayıtlı. Biraz riskli olsa da e, şablonuma tek yazdığım bir at var. O da e, turist temsilcisi dokuz numaralı e, dokuz numaralı safkan diyelim ki genelde baktığımızda aygırlara e, hep, hep Amerikan e, menşeli.
Aygırların temsilcilerini görüyoruz. E, Turist olsun burada on iki numaranın e, aygırı. E, genelde Amerika'dan tanıdığımız aygırlar var. dokuz numara e, yarışları daha yakın ara bitirdi. Kazananlar arasında çok e, fark yemedi. Bugün için bu rakiplerin geçmesini bekliyorum. E, tek diyorum dokuz numaraya. Ayrıca dört numaraya da e, bir parantez açmak istiyorum. on iki yaşındaki dört numaraya baktığımda ilgimi çekti. E, üç yüz elli iki sefer koştu dört numara. Yani şu ana kadar üç yüz elli iki yarışı var. Ve bunların yirmi sekizinde e, birinciliği var dört numara. Hala da e, sahalarda koşuyor. O da ilgimi çekti. Paylaşmak istedim. E, dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı için dokuz numara tek diyorum arkadaşlar. Beşinci koşu bin metre mesafeli maiden bir koşu. on beş tay mücadele verecek. İlk birinciliği için mücadele verecekler. Yine sürprize açık bir yarış. Buradaki sıralamam şöyle: iki, dört, yedi, sonra on bir, on üç ve on iki arkadaşlar. iki, dört, yedi, on bir, on üç, on iki. Altıncı koşu altılı ganyanın beşinci ayağı bin dört yüz metre mesafeli bir yarış. dokuz e, at mücadele verecek. E, burada e, üçünü yazdım ki yine aygırlara baktığımızda California Chrome, Constitution, Declaration of War, sonra No No Never. E, bunlar hep e, genelde Amerika'da gördüğümüz e, aygırlar. Burada üç at arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim sekiz numaralı e, Safkan ki uzun aradan sonra e, koşup burada e, üç numaranın e, arkasında bir boy gerisinde e, sekiz, e, ikincilikte kaldı sekiz numara. Bugün için daha hazır olacağını düşünüyorum. A G F tablosunda favorisi, benim de favorim sekiz. Sonra üç numaralı e, Safkan. E, onu da yazmadan olmaz ki bu pist ve mesafede yedide e, üçü var. bir yirmi ikilerde bir yirmi üçlerde e, koşan bir Safkan bin dört yüz metreyi. üç numarayı da yazalım derim. E, son olarak da dört numaralı e, Safkan buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam sekiz, üç ve dört oldu altıncı koşu için. yedinci ve son koşu bin iki yüz metre mesafeli handikap bir yarış. on üç at e, yarışa kayıtlı.
beşini şablonuma yazdım. İlk ikisini e, rakiplerinden bir adım önde tuttuğumu söyleyebilirim. Bunlar kim? üç numaralı Safkan ve sekiz numaralı Safkan'ı e, rakiplerine göre yarım boy önde tutuyorum. Yine de zorlu bir yarış. üç, sekizden sonra bir, yedi ve beş numaralı atlarında şanslı olduğunu düşünüyorum. Sıralamamda üç, sekiz, bir, yedi ve beş oldu son koşuda arkadaşlar. Tahminlerim de e, bitti. Umarım e, tahminlerimde e, sizlere katkıda bulunabilirim. E, bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere diyorum.